Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün El Primo is here. Bununla başladık.
Evet. <laughs> Arkadaşlar bugün mega kutu açacağız. Şu an şu an üç yüz otuz bir mi ne?
Aynen.
Şu an e, biriktiriyor. iki yüz elli daha alınca beş yüz olacak.
iki yüz elli. Aynen beş yüz elli olacak.
iki yüz elli.
Öl ocak.
Ne yapalım?
Öl ocak. Öl ocak. Ocak.
Ölecek.
Öl ocak. Bir de öl. Adam ölecek. İşte öl ocak, öl ocak. Ben ne konusunda konuşuyordum onu hatırlıyorum.
Öldür onu.
Hmm, aferin Şeki.
Ha. <laughs>
Aferin. Kaç enerjiyiz? Bir dakika ben bir dört aynen.
dört. Şimdi beş aldık.
Aynen beş. İki enerji bir Gale var.
Ee, bir enerji gelir.
İki enerjiydi ama bir enerji çıktı içinden.
Evet öyle çünkü.
Aynen oyun öyle.
İsterse üç enerji veririz.
Aynen.
<laughs>
Supercell böyle istiyor çünkü değil mi?
Yo. <laughs> Oha.
He he Supercell.
Oh ya.
Aferin El Primo. İyi ki özel gücünü kullandım, sana teşekkür ediyorum. Bize enerjileri yolladın.
Teşekkürler şapşal şey. <laughs> Bak çok hızlandım. Aa, oo.
Oo! Çarpı yaptı üstümüzde.
Şarmı
Kaç enerjiyiz? dokuz. dokuz. Bir de iskeleti kapattı dokuz.
Oo nasıl kaldı yakınlaştırsana. <laughs>
Oyundan attı. Ama şöyle kaldı. Böyle kaslarını gösterip kaldı. Daha doğrusu kas.
Ya.
Aynen ya böyle kaldı.
Televizyon neden gösteriyorsun?
Ha, he, ba bağlandı bağlandı.
<laughs>
on yaşında, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş.
yetmiş, seksen, doksan, yüz.
Ya bak bu kadar Allah ne ara doldu. Ne ara doldu ya. Bas oynaya, oynaya bas, hemen oynaya bas. Oo!
Böyle yap, böyle, böyle tut, böyle kamerayı böyle tut, daha iyi görünüyor.
Aynen daha iyi görürsün arkadaşlar. Ha?
Biraz koltuğumuzu yakınlaştır. Selamünaleyküm şapşal. Gel buraya. Allah öldürecek bu bizi. Allah. Kaçalım hemen. Bizi öldüreceğini mi sanıyorsun şap? Oha bu ne biçim Nita?
Nita. Aynen ne biçim Nita nasıl vurdu ya?
Biz kaçalım en iyisi. Başka Nita öldürelim.
Çünkü oyunda yedi kişi kaldı.
Başka Nita öldürelim biz. Allah ayı.
Enerjisi olmayan bir Nita. Kaç. Boğdan kaç.
Allah!
Bo
E, onun enerjisi yok. Aa enerjiler.
Boğdan kaç.
İki enerji birden arkadaşlar alacağız. Çan çan çan. Uyuh. Çin. İki enerji birden aldım.
Aynen iki enerji.
Ne ara beş oldu adamlar ya? Onita, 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 Onita.
On Nita.
Onita, Onita.
On.
Gel sen. Allah. Kaç tane bu ya? Haksızlık. Enerji bıraktı bize.
Ya ayı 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 yapma ayı.
Oo!
Ayı.
Süper.
Ya ama ya. Aa, puan geldi ki.
Ama ya şurada yenilmiyor sana.
Puan geldi ki.
Oo,
Oo geldi. Puan geldi.
kaç puan? Bir. <laughs>
Altı kupa. Ne kadar ezik bir kupa. Na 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 na. Allah ev ev ev.
Ems, ems, ems. Aa,
Spike'ı göster. göster.
oraya dal içine. İçine dal lütfen. Dalsaydın.
Hadi içine dalayım tamam.
Çünkü hiç kimse dalmamış diye dedim.
Allah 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 seni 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 Allah seni Allah seni bildiği gibi yapsın.
Keşke dalmasaydın. No, izleyelim bence, sence?
Oo. İzlemeyelim.
Puh sana.
E çünkü görev yapacağız. Daha saatimiz biter. El Primo.
Neden Frank'le oynamadın?
E çünkü görevimizi yapıyoruz. Görevi yapıyoruz ben kutu açmak için. Frank'e görev kalsaydı yapardık kanka. on beş düşman kalsaydı. Gelsene şuraya ya. Şapşal şey gel.
Şu Brock'u bir öldüreceğim.
Şu Brock'u bir öldüreceğiz.
Aferin. O kutuları aç, kutuları, kutuları.
Şunları da alalım. Kutularımızı açalım arkadaşlar. Sonra üstteki kutuyu açalım.
Aynen üsttekini de aç. İnşallah Nita falan gelmez.
Ya Bibi.
Geldi.
O dört.
O atla üstüne.
Ha! Olmadı ya.
Yo.
Bak orada Jesse vardı. Aa kaçtı.
Oo, aferin.
Jesse kaçtı.
Canı gitti Jesse'nin, çok kötü öldü.
Burada ne var?
Bitti.
Aa Bibi var burada. Bibi, Bibi, Bibi. Yaklaşma bana. Şan. Çatısın. Aa Bibi'yi öldürdüm. Bibi'yi öldürdüm. Adı Laskobat'mış Bibi'nin.
Aynen Laskopat. Ama
Allah orada kont var. Allah oha. Oha.
sekiz enerji, on bir enerji. İzle, izle. Puh sana.
Bir şey olmaz ya. Puan geldi mi? Oo!
Bir puan hep gel.
dört ve altı. Mi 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 do. Çi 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 ço. Yine girdik.
İçine gel, içine gir.
Ya adamlar hepsi oraya gidiyor bak.
O zaman git git. Öyle fazla.
Vuralım arkadaşlar.
Anne. Anne yapma.
Başımı şişirdin anne. Anne başımı şişirdin ya. Başımı şişirdin.
Arkadaşlar vuramıyorum şu boya.
Vuruşu boğaya.
Bunlardan YouTube videosu çekiyorlar. Gördüğünüz gibi ve ben onların YouTube videosu çekilirken araya müzik giriyorum.
<laughs>
Hem de saçma sapan.
Ben de girerim. <laughs>
Don diye.
Bakın. Görüşürüz.
Ça ça ça. Ça ça ça. Aa girdim. Aa girdim. Aa dört olduk geldi.
Geldi, beş olduk, beş olduk, beş olduk değil mi? beş olduk.
Dört.
Hayır, ona demiyorum buna.
Huu.
Bu iki yüz elliye beş olduk diyorum.
Kupa geldi, kupa kupa.